Bugün bir soruyla başlayalım. Bu bardakta benzin var. Bu mazot, ekmek, şeker ve şeker pancarı. Bu 5 maddenin ortak iki özelliği var. Bunlar neler olabilir? İlk ortak özellik bu 5 maddenin 5'i de enerji verir. Mazot ve benzin yakıldığında enerji elde edilir. Ulaşım araçları bunların enerjisiyle çalışır. Ekmek, şeker ve şeker pancarı yendiğinde ise tüm canlılar için, insan için enerji kaynağıdır. İlk ortak özellikleri enerji veriyor oluşları. Hepsinin ana maddesi şunlar: karbon, hidrojen ve oksijen. Tüm atomların zaten elektronları aynı, nötronları, protonları aynı. Yeryüzünde 118 tane element var. Bu 5 madde ortak elementlerden oluşuyor. Benzin ve mazotun bunlardan farkı oksijen eksik. Benzinde kısa karbon zincirleri var, mazotta uzun zincirler var ama aynı elementler. Bu üç element farklı bağlantı şekilleriyle bu ürünleri meydana getiriyor. Aynı atomlar farklı bağlanma biçimleriyle şekil değiştirmiş. Yapısal fark var, formül farklı. Bir şeyden çok şey yapmak böyle bir şey.